Sporatak kanalından hepinize merhaba. Bugün biraz transferler hakkında konuşmak istiyorum. Böyle yapılan transferler, söylentilerle ilgili birkaç not aldım. Ee, Türkiye'mizin güzide üç kulübü özelinde biraz konuşacağım. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe. Açıkçası Beşiktaş'tan çok fazla giden oyuncular oldu. Ee, yani savunmadan Paulista'yı falan gönderdiler. İşte kaleci Mert'i gönderdiler. Ersin var şu anda. Ee, yaptığı transferlere bir bakalım. Olaitan'ı aldılar. Ee, bence iyi bir transfer yaptılar. Asllani'yi aldılar. İlk maçında kırmızı kart gördü. Böyle talihsiz başladı ama bence Asllani yirmi üç yaşında çok yetenekli bir oyuncu. Ee, sadece katkı vermekle kalmayıp ileride aslında e, para da edecek bir oyunculardan biri ki bir veya iki sene sonra takribi ben transfer olur diye düşünüyorum gösterdiği performansla. Yasin Özcan'ı Tammy Abraham e, transferinde aldılar. Savunma hatlarında ciddi problem vardı Beşiktaş'ın. Burayı Agbadou ve Yasin Özcan'la kapatacaklar. E, valla bence başarılı, en azından eksiklerini giderecek transferler yaptılar. Yani hücum ve orta saha tarafında Olaitan ve Asllani, e, savunma tarafında yani orta saha hücum diyelim. E, savunmayı da Yasin Özcan'la Agbadou'yu aldılar. Bir de Hyun Gyu diye bir oyuncudan e, bahsediyor Genk'teki. E, Genk'ten gelecek, gelmiş yani daha doğrusu anlaşma sağlanmış deniyor. E, oyuncuyu bilmiyorum e, ama genelde böyle adı sanı bilinmeyen oyuncular bizim ligimizde çok fazla iş yapar, çok iyi e, işler yapar. Genelde yıldız transferlerden çok daha başarılıdır. O yüzden ben aslında e, mesela Agbadou Wolverhampton'dan geldi. Çok böyle yıldız bir transfer değil Beşiktaş için. Yani her, Türkiye Ligi için veya herhangi bir transfer için de aslında. Yasin Özcan keza Türk, hani yine yıldız bir isim değil. Olaitan Göztepe'den geldi. Ligi bilen bir oyuncu. Asllani Inter'den ama yine yıldız bir isim. Yani Beşiktaş'ın yaptığı e, bütün transferler yıldız olmayan isimler ve ben genelde bu ligde yıldız olmayan, başarıya aç hep söylüyorum, genç transferlerden yanayım diye. E, Beşiktaş biraz böyle bir strateji e, güttü. Bir de çok sessiz kaldı uzun süre. Ondan sonra bir anda arka arkaya patlattı transferleri. Hatta ben de Beşiktaş'ı bayağı eleştirmiştim. Yani ne zaman transfer yapacak, ne zaman eksiklerini giderecek diye. Ha, geç kalmanın ceremesini ligdeki birkaç maç çok ciddi çektiler. E, puan kayıpları yaşadılar ama bu transferler de takıma katıldıktan sonra ilk on birde çoğunun ilk on birde başlayacağını düşünüyorum açıkçası. E, bence Beşiktaş da ikinci yarı performansını yükseltecektir. Şampiyonluk yarışı içinde olur mu bilmiyorum ama ilk üç için e, zorlayacaklardır diye tahmin ediyorum. Bu arada e, Lukaku falan da konuşuluyor. Yani forvet hattında bir eksikleri var. Forvet tamamlamaları gerekiyor. Aslında tek eksikleri şu anda forvet kaldı. Yani tabii ki bakınca performansa dayalı e, birçok oyuncu belki değişebilir ama e, esas noktalarında savunma tarafını Orta sahana, e, orta sahaya da Asllani ile beraber, Olaitan Asllani ile beraber bir de forveti e, tamamlarlarsa çok daha tehlikeli bir takım olacağını düşünüyorum. E, forvet için de fazla süreleri kalmadı. Onu da bir an önce tamamlamaları lazım. Yani bu Lukaku olmayacaksa da oraya takılıp kalmamaları e, ve genel olarak bir belki ligimizden belki daha e, dediğim gibi böyle isim olmayan e, forvetlere falan hemen hızlıca bir bakıp aslında e, olabilecek transferi gerçekleştirmeleri lazım. Keza Abraham'ı da hani tanınan bir oyuncu olduğu için de bence Aston Villa'ya gitti. Yoksa Beşiktaş'ta çok iyi bir performans sergilemedi ama burada tabii Beşiktaş'ın da oyun anlayışının söz konusu. Ya çok fazla Abraham'ı da topla buluşturamadılar. Yoksa kaliteli bir forvet transfer etmişlerdi. Bunun yanı sıra şimdi Galatasaray'a geçtiğimizde <clears throat> yani Galatasaray'da e, Noah Lang Napoli'den, Asprilla Madrid'den, bir de Renato diye bir Casa Pia'dan oyuncu e, geldi, transfer oldu. Noah Lang bilinen bir oyuncu aslında. E, yetenekli, başarılı bir e, oyuncu bu arada. Ben beğeniyorum aslında ama işte biraz agresyonu var. O agresifliğini e, eğer kontrol edemezse e, diyeceğim ama bizim Türkiye Ligi'nde de ne yazık ki zaten bunlar böyle işlemediği için e, şimdi diyecektim ya o agresifliğini kontrol edemezse çok kart görür diyecektim ama neyse bu sözümü geri alıyorum. Ee, yani Renato, Casa Pia, ben bunu merak ediyorum aslında. Hani Noah Lang ve Asprilla'dan ziyade bu arada ikisi de genç oyuncular. Ee, yani iyi yatırımlar, iyi transferler. Ee, ben Renato'yu merak ediyorum Casa Pia'dan. Yani dediğim gibi bu tarz oyuncular çok acayip çıkabiliyor. Ee, inanılmaz bir performansla bekliyor, çıkartabilir. Ee, bakalım ne olacak? Hani bu gerçekleşsin. Bir ilk maçını izleyeceğim açıkçası. Renato nasıl bir oyuncu? Ee, konuşulan isimler Zakaria, Zakaria ve Kessié. Ee, yani Kessié inanılmaz bir orta saha. Normalde Milan'dan da bildiğimiz özellikle bir orta saha ama gerçekten orta saha ihtiyacı var mı Galatasaray'ın? Yani bu yoksa boştan mı ilgilen-, ilgilenilen bir transfer? Biraz aslında oltalama transferi mi? Onu bilmiyorum ama kanat e, için açıkçası Barış Alper'in e, bence yetersiz performansı, sadece sürate ve güce dayalı oyun anlayışının yanı sıra Zakaria'yı eğer oraya entegre ederlerse yani Barış'ın forma şansı bulabileceğini düşünmüyorum. E, zamanda da Neom'a satılmadığı için de aslında kulübede kırgın olabilir. E, eğer senaryo böyle gerçekleşirse. Bu arada Fenerbahçe'ye geçmeden önce şunu söylemek istiyorum Fenerbahçe ile ilgili. Transfer, e, sezon, ara transfer dönemine çok hızlı başlayıp ne yazık ki o hızın e, boşa çıktığı bir transfer dönemi yaşıyor şu anda Fenerbahçe bence. E, şu an gelen oyuncular Guendouzi, Şerif, Musaba, Mert Günok. E, şimdi Guendouzi zaten e, sezonun çok başında geldi Musaba ile beraber. Musaba e, Samsun'dan bildiğimiz, yine aslında yıldız olmayan, ismi cismi sadece Samsun'da e, bizlerin tanıdığı, bildiği bir isim olan oyuncu. E, ama ne kadar iyi bir performans sergilediğini, aslında Fenerbahçe'nin eksik kanadını, e, kanat oyuncusunun ne demek olduğunu gösteren bir performans sergiliyor. İşte e, süratiyle, çalımlarıyla, asistleriyle, yani bir kanat oyuncusu neler yapmalı? Yani Nene ve Kerem'den ziyade Musaba işte bakın böyle olmanız gerekiyor diyor ama ne yazık ki e, orada bir eksik hala var. O yüzden Fenerbahçe'nin Musaba gibi bir e, kanat oyuncusuna daha ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sadece yedek anlamda değil, e, sol açıkta oynatıyorsun Musaba'yı, sağ açık da gerekiyor. E, yani oraları böyle Mert'le, Semedo'yla falan e, Nene'nin veya Kerem'in eksikliğinde veya taktiksel değişimde Mert'le Semedo'yla kapatmak biraz zor görünüyor. E, bunun yanı sıra Mert Günok zaten eski takımına döndü, Fenerbahçe'ye döndü. E, serbest bir transfer, yedek kaleci olarak geldi. Ederson'u şu anda keseceğini düşünmüyorum demiştim daha önceki videolar, videolarımda. Keza da öyle gidiyor. Bunun yanı sıra Şerif var. E, Fransa Ligi'nden geldi. Patlayıcı gücü ve hızı e, yüksek. E, ayakta kalabilen bir oyuncu. Kaleyi ama işte tek eksiği de şu, yani biraz yorumlarına da baktım. Biraz kendisini de izledim. E, kaleyi gördüğünde dünyayla bağlantısını koparıyor. Bir de Dzeko gibi derine gelip e, pas kanalı oluşturan bir forvet değil. Ya ama bize şu anda bu mu lazım? Fenerbahçe'ye hayır. Bize lazım olan şu anda gerçekten bitirici bir forvet. Yani En-Nesyri'yi e, son maçta gördük yani Kocaeli maçında. Böyle boş topa vuramadı artık yani. O noktaya gelmiş. E, ben yine dediğim gibi ben Şerif'ten çok büyük beklentilerim var açıkçası. Onun sebebi de yine adı sanı bilinmeyen, işte büyük ihtimalle havaalanında karşılanmayan ama efsane ola-, ola-, olan futbolculardan olabileceğini düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin e, tabii transfer döneminde yaptığı transferlerin yanı sıra çok ciddi fail'ları var. Yani Lookman ve Kante gibi. Yani yine transferde eski alışkanlığına bir geri dönüş yaşadı bu ara transferde. Yani Lookman'a saplandı. Öyle anlaşacağız, böyle anlaştık, masaya oturdu, oyuncuyla anlaştı derken işte, e, kulüple olan bu sefer ödeme sorunu çıktı. Yani abi o noktaya geldiyse üçe beşe bakmayacaksın. Yani varsa paran direkt çıkaracaksın, vereceksin. Sonra Atletico devreye girdi mi alır. Sonuçta Atletico Madrid'den bahsediyoruz. Yani oyuncunun tercihi de Atletico olur. Ne yani İs-, İspanya La Liga'da oynayacak. Barcelona'ya, Madrid'e karşı oynayacak. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak vesaire vesaire. Yani sadece bu, bu sene için de değil. Yani önümüzdeki yıllar için de Lookman için, e, bir aslında daha büyük bir vitrin. Yani oradan Real Madrid'e transfer olmayacağını ya da Barcelona'ya geçmeyeceğini kimse iddia edemez. Yetenekli bir futbolcu. Ya da ne bileyim işte Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla beraber belki de daha büyük kulüplere de gidecek. Yani Paris Saint-Germain'e gidecek, bir yere gidecek, bilemeyiz. Yani o yüzden Fenerbahçe bu tarz transferlerde böyle saplanıp kalmak yerine ya parayı çıkarıp vereceksin, üçe beşe bakmayacaksın artık o saatten sonra, ya da masadan kalkıp hemen başka bir oyuncuya yöneleceksin, bakacaksın. Yani burada kaybettiğin vakit E, transfer döneminin sonunu getiriyor ondan sonra. Acele transferlere götürüyor işi. Ve acele transferlerin de daha önce Fenerbahçe'nin başına neler açtığını aslında şu an mevcut yönetim, başkan e, ve taraftarlar çok çok iyi biliyor. Bunun yanı sıra da Kante mevzusu var. Yani e, En-Nesyri ile bir takas konusu. İşte El İttihad tarafı e, belgeleri zamanında yüklememiş. Cristiano Ronaldo işte ortalığı velveleye verdi. Verdi, ne oldu? Gitti Benzema yine El, El Hilal'le e, anlaşma imzaladı. Yani Ronaldo'sun diye de hani bu kadar da kırk yaşındasın be adam. Tamam ben de seni çok seviyorum da niye ortalığı velveleye veriyorsun yani? E, ya ne yapsın adam? <clears throat> Transfer mi yapmasın? Parası var. Aldı Benzema'yı koydu takımına. Yapacak bir şey yok. Yani El Nasır'ın da var. Yani o da alabilirdi. Niye almadı? Yani niye bu kadar velveleye verdin? Keza bunun yanı sıra da işte Kante transferi de yani sadece Ronaldo konusu da değil aslında. Biraz belki arka planda neler döndü bilmiyorum ama El İttihad kulübünde kaldı. E, Kante'yi de alamadık. Onlar işte şey yapamadılar. Belgeleri zamanda yükleyemediler. İşte FIFA reddetti en sonunda yapılan başvuruyu. Yani Kante de gitti. Şimdi e, yani buralarda saplandığın zaman Lookman ve Kante transferlerindeki süreç o kadar uzadı ki yani başka oyuncuya yönelemedin bile. Kalmadı çünkü vaktin kalmadı. Tamam dedim, bu kesin bitti. Yani bir ikinci B planın yok. Yani Kante olmazsa şu oyuncuyu alacağız, anlaştık, bekletiyoruz. İşte Lookman olmazsa şu oyuncuyu alacağız, anlaştık, bekletiyoruz. B planı yapmadın. Ne oldu? İşte Kante ile Lookman patladığı zaman da şimdi alelacele büyük ihtimalle bir transfer yapılacak. Bir forvet transferi yapılacak. Şimdi Jhon Duran'ın sözleşmesinin fesih durumları var. E, elde kalan tek forvet En-Nesyri. Acele transfer yapıp e, saçma sapan oyuncular getirmek yerine bence ya En-Nesyri ile nasıl devam edilecek artık sezon sonuna kadar, o kesin mecburen. Şunu yapsınlar. Altyapıdan yeteneklerine güvendi. Arda Güler gibi. Nasıl Arda Güler altyapıdan çıktı, Real Madrid'e transfer oldu. Altyapıdan güvendikleri bir forvet, e, forveti çıkarsınlar. Yarım devre, on beş dakika, yirmi dakika yavaş yavaş entegre ederek, yani Kante yerine bir de orta saha tabii altyapıdan çıkarıp koysun. Ya eminim En-Nesyri'den daha fazla performans, Jhon Duran'dan daha fazla performans verecektir zaten bu çocuklar. E bir de gerçekten Arda Güler gibi e, tutarsa eğer e, o çocuklar, yani sezon sonunda belki de bir yıl sonra onları da çok büyük kulüplere, çok büyük paralara satabilirsin. Acele transferdense, paraları boşa harcamaktansa ben altyapıdan çocuklara güvenip en azından şans tanınmasını yeğlerim. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.